Evet arkadaşlar, şu an Arıt merkezde Erol Karga'nın dükkanı yanıyor. Tüpler patlamaya başladı. Evleri de boşaltmaya başladılar yavaş yavaş yakındakileri. İtfaiye gelmedi, çok uzakta. Yani Arıt uzakta, 30 kilometre. İşte Arı'da bir itfaiye çok gördüler. Ailesi perişan. Ailesi şu an sinir krizi geçiriyor. Allah kolaylık versin. Jandarma, ambulans burada. Kimse yaklaşamıyor. Allah. Abi sesimizi duysunlar. Bak bir itfaiye olsaydı bu sıkıntı olmayacaktı. Göz göre göre yanıyor her taraf. Allah kolaylık versin ailesine. Herkes perişan. Elden bir şey gelmiyor. Kimse yaklaşamıyor. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hayırlı akşamlar.